Evet Ahmet Bey, sizi dinliyoruz. Yem fabrikası ile ilgili, silolarla ilgili, aynı işletme yine.
Evet. Şimdi evet, e, işletmemizde e, üç yüz tonluk ham madde e, silolarımız mevcut. E, şu anda elevatör çukurumuzun e, bağlantıları yapılıyor. E, günlük e, yaklaşık e, yüz tonluk e, silolarımızı dolduracak şekilde altyapımızı oluşturduk. Ayrıca ham madde silolarımız var. Ürettiğimiz yemi ham maddelerde e, silolarımıza taşıyacağız ve tavuklarımıza yedireceğiz. Şu anda değirmenimiz de kuruluyor. E, beraber değirmenimize de geçelim.
Geçelim. Saatte e, değirmen e, yedi buçuk ton ya da sekiz ton bildiğim kadarıyla yem yapıyor. on ton muydu acaba? Tam bilemedim ama on ton, evet, on ton.
on tona çıkaracağız. on tona çıkaracağız. Şu anda sekiz ton kapasitemiz var.
Evet.
Ee, şeyde, e, silolarımızdan direkt e, kantarımıza öncelikle ürünlerimizi alacağız. Daha sonra e, kırma işlemimizi gerçekleştirip karıştıracağız ve e, silo bazımıza basacağız.
Şimdi burada değirmenle ilgili de bize bir bilgi verirseniz, bu değirmen nedir, nasıl bir sistem içerisinde çalışıyor?
Evet. Değirmenimiz dışarıdan altı tane silodan ham maddemizi önce kantarımıza alacağız.
Burada tartıyorsunuz.
Evet, kantarımıza tartıyoruz.
Üste ürünler gelip tartılıyor.
Evet. Alt bunkerimizden e, karış, e, kırmanın üst bunkerine taşıyoruz.
Evet.
Daha sonra e, saatte sekiz ton kırma makinemizle birlikte kırıyoruz ve bir alt e, bunkerine taşıyoruz.
Kırıyorsunuz. Evet.
Oradan da e, karıştırma üst bunkerine taşıyoruz e, yemimizi. Bu arada premiximiz ve mermer tozumuz ve e, tozumuzu da direkt e, karıştırıcıya aktarıyoruz.
Evet, onlar da katılıyor.
E, karıştırdıktan sonra alt bunkerle tekrar e, çuvallama ünitemize ve dışarıdaki e, ham madde silomuza gönderiyoruz.
Yem silomuza gönderiyoruz. Ham madde silomuza gönderiyoruz.
Evet.
Gayet güzel olmuş. Çok yakında buranın da açılışını yapacağız inşallah. Bu arada şunu da söylüyoruz. Başkent Yarka Yumurta olarak Türkiye'nin her noktasına yem fabrikası kurulumunu da sıfırdan, temelden binasına kadar yapıyoruz.
Evet, birlikte yapıyoruz.
Evet.
Komple A'dan Z'ye. E, binası, kaba inşaatı, altyapısı, projesi, e, her türlü bakanlık onayıyla birlikte e, bütün çiftliğin genel kapsamını birlikte yürütüyoruz.
Projesiyle birlikte projelendirip. Evet.
E, zaten e, temelden çatıya bütün proje anahtar teslim bitmiş oluyor.
Aynen öyle. Ne diyoruz? Yarka'da marka, başkent Yarka diyoruz.
Evet.